21. Dinleyelim, tamamlayalım. Ev arkadaşım ve köpeği.
Merhaba Şeyda, nasılsın?
Eh işte, fena değilim. Sen nasılsın?
Ben iyiyim ama senin neyin var? Hasta mısın?
Hayır değilim. Sadece biraz mutsuzum.
Neden? Bir sorun mu var?
Sorun ev arkadaşım ve onun köpeği.
Ev arkadaşın mı?
Evet. Galiba artık onunla yaşamak istemiyorum.
Aa, neden böyle düşünüyorsun?
Arkadaşımın adı Ebru. Onun bir köpeği var. Zeytin. Zeytin çok sevimli bir köpek ama o çok hareketli. Salona, banyoya, mutfağa, her yere giriyor. Evde bütün eşyalar beyaz. Halılarımız, kanepelerimiz, mobilyaların hepsi beyaz. Zeytin'in tüyleri her yerde.
Zeytinin tüyleri uzun mu?
Evet, uzun ve siyah. Ebru'nun boş zamanı yok. O çok çalışıyor ve akşam eve geç geliyor. Bu sebeple genellikle ben temizlik yapıyorum. Tek sorun bu değil. Biliyorsun, evimizin bahçesi yok. Zeytin genellikle evde. Evde çok sıkılıyor ve çok havlıyor. Alt komşumuzun bir bebeği var. Zeytin havlıyor, bebek uyanıyor ve ağlıyor. 2 dakika sonra kapının zili çalıyor. Komşumuz geliyor ve şikayet ediyor. Bazen televizyonun kumandası, bazen ayakkabılarımız, terliklerimiz kayboluyor. Bazen odama giriyor ve yatağımın üstünde uyuyor. Ben çok sinirleniyorum.
Ah, anlıyorum. Çok zor bir durum.
Evet, çok zor. Bu sebeple taşınmak istiyorum.